Hepinize merhaba. Kaldığımız yerden 4. bölüm olması lazım. 4. bölümden devam ediyoruz. Bunlar huysuz. Çünkü hepsini aynı yere tıktık. Tamam gelin. Ayırıyoruz ya, tamam ya, sakin ya. Bu ne şiddet bu Celal ya. Gel gel birader, tamam ya. Yok bir şey ya. 2 dakika aynı yerde duramıyorsunuz ya. Geç şöyle. Ha? Mango aramaya gideceğiz. Veya dur böyle yapmayalım. Ne yapalım? Böyle yapacağız. Başka ne yapacağız? Duvar da çekemiyoruz. <clears throat> Sizi de buraya atalım. Siz açsınız da. Hocam size verebilecek hiçbir şeyim yok ya. Tavuk bakmıyorum. Hay sizin ben. Acilen benim bunları melezleştirmem lazım. Yoksa bunlar bana çok sıkıntı çıkartacak. Yiyin bakayım siz şunları. Hatta dur bakayım, siz bunları yiyorsunuz mu? Yani sanmıyorum da belki yersiniz. Yok, yemiyorsunuz. Alın siz bunları. Bak ya. Siz de benimle geliyorsunuz. Gelin. Allah'ım psikopatları. Ne yani açsanız yani. Hızlısından bir tane <laughs> mangoya ihtiyacım var. Çok hızlısından hem de. Şu pembe portları da toplayayım da. İşime yarayacak ileride. Ver hocam şunları. Okey. Şimdi TP'ye gidelim. Bu arada şu an büyük ihtimalle üst üste sadece ve sadece şu an Slime Rancher 2 geliyor video olarak. Şu an çünkü stok yani bunların hepsi. Oyuna oturdum. Bayağı şu an 4. bölümdeyim. Sarıyor yani oyun, hoşuma gittiğinden dolayı oynuyorum. Blox Fruit demişim ya. Roblox gelir ama ne zaman gelir bilmiyorum. Hiçbir fikrim de yok açıkçası. Yani bir sevdiğim oyun çıktı, onu bitirmeden büyük ihtimalle pek sanmıyorum geçeceğimi Roblox'a ama geçebilirim. Hiçbir fikrim yok ya. Yani Roblox'ta güzel bir oyun bulursam, hoşuma giderse oynarım. Bir de Slime Rancher'dan biraz sıkılmam lazım o geçmek için.
Run Forrest run. Burada yanımıza şey alalım da. Geçen bölüm çünkü yanlışlıkla altın kristalini attık. Mal gibi. Ay ben buraya şey getirecektim bak. Ondan önce geldiğim yeri mi araştırsam diyecektim de vazgeçtim ya. Çok hızlı vazgeçtim. Enerji çok sıkıntı ya. Uy. Geç bakalım. Hocam lütfen mango ya. Elinizde hiç mi kalmadı ya? Şuraya nasıl geçeceğim? Bakayım. Jetpack. Çok acilen benim para kasmam lazım aslında da. Mango bulsam para kasmaya oturacağım aslında. Ama mango bulamıyorum. Diyeceksin ki niye mango? Çünkü şu an en kolay üretebileceğim mango. Mango üretip hepsini balçık yapmayı planlıyorum. Balçık dediğimde nerede o? Burada çıkan, aha şunlar. Şu. Hepsini şundan yapacağım. Aha Allah'ım bir tane mango. Koş. Aha yaratıklar. Size bahsettiğim yaratıklar şunlardı. Gel bakalım. Suda ölüyorlar aptal gibi. Ben şunu atayım da. Heh. Şunları toplayayım. Şunlar iyi para getirecek. Ha bunlar şey değilmiş. Şu. Güzel. Neyse ya kendi aralarında hallediyorlar Allah'tan. Ben eve döneyim. Eve döneyim ve mangoyu şey yapayım. Üreteyim. Artık bir para kazanma dönemi geldi ya, araştırmayı bırakıp. Defol git. Run Forrest run. Buranın map'ini hala bulamadık. Güzel.
Ya umarım şu lavdır, bu kutsal ağaçtır falan. Oralara gidebiliyoruzdur ya. Yani oralara gitmek çok istiyorum. Neredeyim ben? Neredeyim oğlum ben? Heh. Görmedim kendimi. Bizim ev uzaktan gözüküyor ya, güzel ya. İlk oyunda direkt girişi vardı da. Biraz daha karmaşık yapmak istemişler galiba. Aslında yine karmaşık değil de. Daha böyle etrafını süslemişler. Çok daha hoş olmuş bence. Evet beyler. Rahatta kalın şimdi. Yes, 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 yes. Şimdi buradan mango üretsek. Sonra şuraya kat çıksak. Sonra şuraya da şey kuralım. 400 lazım. Elimdekileri satsam 400 çıkar mı? Zor. 450 istiyor. Her türlü çıkar. Burayı görmedim ben. Çalışıyorsunuz ya. Adamsınız adam. Ama siz de gideceksiniz yani birazdan, haberiniz olsun. Bakayım. Gitmeyebilirsiniz aslında. 28 veriyorsunuz. Bilmiyorum. Gideceksiniz büyük ihtimalle, emin değilim. Buranın üstünü de kapattık mı? Tamam. Şimdi. Tek yapmamız gereken, açlıktan ölmediğinizi bildiğim için birazcık yatacağım. Bakayım. Bir geceye kadar yatalım. Tamam, kalkalım. Bakalım olmuş mu mango? Olmamış. Hocam biraz daha bekleteceğim. Sabaha kadar. Artık olmuştur. Yani olsun. Aynen öyle. Yalnız çok az hasat veriyor ya. Upgrade'lemek lazım burayı. Siz aç mısınız? Şimdi. Tamam. Taş slime yapıyoruz. Şu an en fazla parayı o veriyor. Geç bakalım çocuk adam. 10. 10 tane oldu.
Tamam. Tak tak. Sizin üstünüz kapalı. Alın bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Bir tane daha olması lazım. 2 tane daha mı? 10 tane değil miydi lan bunlar? Değillermiş demek. Afiyet bal şekeri olsun. Şimdi sizi alıyoruz. Gelin bakalım. Tamam. Şunları da satıp bir tane çekecek yapmamız lazım. <clears throat> Bu kristalleri çeken bir tane alet var. Ondan yaptık mı? Umarım çok pahalı bir şey değildir ya. Bakalım bakalım. 500 yapabiliyoruz. Tamam. Okey. Al. Artık güzel güzel para kazanmaya başlayabiliriz. Şu an buradan gelecek parayla da şuraya bir tane daha bu çeken port makinesinden yapacağız. Hatta bunda ne yapabilirim biliyor musun? Boş ver onu. Buraya upgradeleyeyim. Toprak verimliliği artsın. Sulamayı 500 lazım. Çıkmaz mı ya beyler bir tane daha? Çıkmaz gibi duruyor. Veya yok çıkar. Şöyle yaparız. Şuraya göndermiştik. Şuraya gönderdiklerimizi çekeriz hocam. Hocam bunları çekemiyoruz deme ya. Etme ya. Ben bunları çekebiliyor sanmıştım. Neyse Allah'tan pembe attım çok fazla. O zaman yatalım. Şu an yapacağımız tek şey bu ya. Yani sabaha kadar yatalım da. Oğlum şuna bir bak ya. 8 tane çıkıyor. Ben upgrade'i buraya yapmıştım değil mi lan? Ha tamam o zaman. Beyler afiyet olsun, alın bakalım. Doldu. Artık upgrade zamanı gelmedi aslında ya. Biraz daha para kasmak lazım.
Tamam. Şimdi gelelim size. Geçin bakalım şöyle. Bir sinirlenmeyin ya. Her gördüğümde sinirlisiniz ya. Bu ne böyle ya? Hocam al bakalım. Al bakalım. 3 tane daha var orada, artık yersiniz. Sen de onu ye. Güzel. Bir tane daha mango yeri yaparsam eğer şuraya bayağı güzel olacak. Şimdi bu parayla da şuraya upgrade diyelim. Hatta ikisine, aynen ikisine de bundan yapabiliyoruz. Güzel. Rahattayız ya, rahattayız. O canavar yapmamıza gerek yok. Biraz daha uyuyalım. Bu bölüm biraz daha böyle olacak ya. Bu bölümü bakayım. 13 dakika olmuş hatta. Kapatayım ben burada. Diğer bölümde de aynı şeye devam ederiz belli bir sürede. Sonra ilerleriz. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.